Aa, aa. Saif, içeri git ve hemen çalış. Hadi. Gahar. Ah. Çayı nasıl içiyorsun böyle?
Çay nasıl içilir ki? Sanki hiç uzun yudumlar çekmemişsin gibi yapma. Hadi biraz ekmek al. Al.
Hmm, ekmeğini ya da çayını istemiyorum. Gahar, lütfen biraz terbiyeli ol. Ben seni Barkat'a götürmeyi düşünüyorum. Sense burada ölmek istiyorsun.
Burada ölmek istemiyorum. Ama insanın önüne bir fırsat da çıkmalı.
Fırsat mı?
Hı?
Fırsat ayağına gelmez. Onu yaratman gerekir.
O zaman <laughs> bir tane yarat. Ama annenlerin evinde dururken nasıl başaracaksın? Aa, kayınvaliden seni evden attı. <laughs>
Kapa çeneni. O yaşlı cadı beni kovamayacak. Ama ben onu kovacağım. Hele bir fırsat elime geçsin de. Hey, şu saate bak. İki üç dakika içinde bu evin kapısı çalmazsa adımı değiştiririm. Hmm. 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 Hmm.
Aşkım bunu kabul et lütfen.
O cadı tam bir drama kraliçesi.
Sensiz benim hayatım bir hiç.
Gerçekten mi?
Gerçekten.
Ya evdeki hayatın ne olacak?
Aa, o hayat benim canımı alacak. Bir yanda annem, diğer tarafta karım. Eğer dünyam yanımda olmazsa ben ne yaparım söylesene.
Sahi mi? Neredeydin peki? Dünyan hırsızlıkla suçlanırken neredeydin? Söyle hadi. Ben, ben hırsızlık yapar mıyım?
Hayır, hayır asla yapamazsın ama annemi tanırsın.
Evet.
Ağzına geleni söyler.
Hmm.
Bilirsin.
Hmm.
Bak, gördün mü? Hala bir huzura kavuşamadı. Bir bakayım. Alo.
Neredesin Fuat?
Aa, şey, ben şu anda ofisimdeyim.
Sahi mi?
Evet.
O zaman neden araban Şaziye'nin evinin önünde duruyor? Ben dışarıdaki arabanın içinde oturuyorum. Hemen dışarıya gel.
E, tamam. Anne, e, merhaba. Çok üzgünüm anne. Geldiğin çok iyi oldu. Hayatımı çekilmez hale getiriyor. Anne, Şaziye beni dinlemiyor.
Fuat, arabada otur. Önce bankaya gitmeliyiz.
Bankaya mı? Neden anne?
Sigortam sona erdi. Ve yüklü bir miktar para alacağım. Bunu torunlarım için yaptırmıştım.
Parayı evdeki çocuklar arasında paylaştırayım diye düşünüyorum.
Ee, ama anne...
Sana arabaya bin dedim Fahat.
Anne bak, eğer aşkıma da haber verirsek iyi olur diyorum.
Söylemem gerekenleri söyledim Fahat. Merak etme. Tam bir saat sonra sevgilin evde olacak.
Ama nasıl?
Bir saat Fahat. Bekle ve gör. Gidiyoruz.
Demek sigorta ha?
Baba, baba, baba. <laughs>
Şuna bak.
Baba.
Küçük prensim gelmiş.
Eğer bana kalsaydı hiç gelmeyecektik. Babası olmadan uyuyamıyor diye geldik buraya.
Ama anne acele et çünkü büyük annen herkese para dağıtacak dedin ya, unuttun mu?
<laughs> Kapa çeneni aptal. Ağzına geleni söylüyor. Ayrıca Aalya'nın nişanı için Bhopal'a gitmemiz gerekiyordu. O yüzden döndüm. Evdeki sorunları insanlara yansıtmak doğru olmaz. Kardeşim Gahar da bizimle gelecek.
Neden? Biz de üç günlüğüne Bhopal'e gideceğiz. Çünkü Osman Bey gitmemizi istiyor. Düğün biter bitmez de geri döneceğiz. Fazladan yolcuya hiç ihtiyacımız yok.